Der.
Merhaba.
<laughs> Bugün arkadaşım ZGB ile bir günümüzü ChatGPT yönetiyor. ChatGPT. <laughs> Neyse. Şimdi şöyle olacak. Bu arada arkadaşlar bu benim kanal kombinim, bu artık benim. Haberiniz olsun yani, değiştirdim kombinimi. Bu da ZGB. Bu da ZGB'nin kanal kombini. Şimdi başlayalım. Bugün bu arada şu anda akşam bu arada. Şimdi eve gidelim biz bir yatalım. Ay, evimi değiştirmeyi unutmuşum. Akşam bu arada arkadaşlar bugün. Sabah uyanacağız ama maalesef ki, maalesef ki ve maalesef ki 4.45'te uyanmamız lazım. Bu yüzden birazcık erken yatmak istedik. Kanka dur bir dakika. Şimdi sana da bir yatak kurayım.
Ben senin yatağında mı yatacağım?
Hı hı. Sana da bir yatak kuracağım.
Evimiz var ama neyse. Gelelim.
Olsun, bir şey olmaz.
Gelelim.
Tamam arkadaşlar, hızlı yapmaya çalışıyorum çünkü. Hadi bakalım. Canım sen gel, ben uyuyorum artık yani. Çok uykum geldi. Boşlukta arkada bug oldu. Of, çok yorgunum ya. Sabah oldu galiba.
Ben
Kanka uyan. Ha sonun.
Ay,
Kanka yerde. Ay. <clears throat> Ay bu ChatGPT'nin verdiği görevler ne zormuş ya. Of, çok uykum var. Ay, bayılacak gibiyim ya.
lavabom nerede?
Şurada şöyle bir uzansam şöyle. Oh mis, neyse.
Bak,
Tamam kanka gelsene buraya. Allah kanka. <clears throat> Bir dakika. İkinci görevimiz arkadaşlar. Uyanır uyanmaz bir dakika boyunca soğuk suyla yüz yıkama görevi.
Lavabom nerede?
Peki.
Tamam.
Aa çok soğuk.
Benim
Uf, çok soğuk arkadaşlar.
Üşüdüm.
Ay bir dakika oldu galiba. <laughs> Birazcık. Kanka. Kanka boşlukta oturuyorsun.
Ya ben tuvalete oturuyorum. Ya neden ya?
<laughs> Neyse.
Neyse ben ellerimi yıkıyorum.
Kanka iyi misin?
Yıkadım. Çok soğuk, yüzümü de yıkadım.
Üçüncü görevimiz 5 dakika plank. Of ya.
Plank nasıl yapacağız?
Böyle yapacağız. <laughs> PKX'de başka türlü yapılamaz.
Plank de plank yani.
PKX'de başka türlü yapılamaz arkadaşlar. Evet. Şu anda plank yapıyoruz sayın ben.
Benim plankım biraz farklı.
Ay kanka karnım ağrımaya başladı benim bile.
Benim plankım plank değil. Hadi ben acıktım, ben gidiyorum.
Kanka 5 dakika olmadı.
Öf ya.
5 dakika geç sayalım. Birazcık kural ihlali yapacağız.
Ya insene aşağı gel.
Watcha. Tamamdır. Şimdi dördüncü görevimiz kahvaltıda tatlı yasak.
Ay burada.
Sadece sağlıklı şeyler. Of ya.
Bunu tut.
Dondurma geldi bana.
Ne?
<laughs> Dondurma mı yesem?
Pankek
Ya bunu biz evde yaptığımız için ben bunu sağlıklı sayıyorum arkadaşlar.
yiyeceğim ya.
Ve yiyorum.
Sağlıklı sayıyorum. Hamburger.
Bir dakika.
Hamburger de çok sağlıklı zaten.
Hayır ya, evde yapılanlar sağlıklı oluyor ya.
Hele dondurma daha da sağlıklı.
Evde yapılanlar sağlıklı oluyor ya kankacığım.
Ben çok güzel tatlı yerim. Bak
Bir dakika.
belki evde yapmadım.
Biberon içeyim. Ay. Biberon, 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 biberon.
Biberon içeyim.
<laughs> Tamam. Şimdi 5. görevimizi okuyorum.
İçecek içeyim.
Bugün için
İçeceğimi içtim.
aynı renk kıyafet giyin. Ama siz seçin ama ikiniz de aynı renk olmalı. Tamam. Lan. Lan. Kanka. Sürpriz kutu oldu.
Hadi gel gidelim.
Neyse kanka. Hangi renk giyelim? Siyah giyelim.
Siyahsın zaten.
En azından düzgün olur. Yok ya. <laughs> Şapkam.
Selin'in kombini zaten siyah ve siyah giyiniyor.
<laughs> Tamam şimdi sen de giyin kanka.
Siyah ol.
Sen de giymek zorundasın. Allah yandık. Okey. Şimdi.
Ben giyindim.
Tamamdır.
Kombin farklı.
Güzel. Okey. 5, 6. görev. Evdeki bir eşya gizleyin. Diğeri onu bulmak zorunda. Ya ama bir dakika. Bu PKXD için uygun değil arkadaşlar.
Evet.
Maalesef bunu atlamak zorundayız. Maalesef.
İşte alamayız.
Aga be. <clears throat> Şimdi. Bakalım saat kaç? Öğle olunca yapacağız. Çünkü bu görevi öğle görevi çünkü.
Telefondan sonra bakacağım ben.
Bakıyorum. Şu aşağı bir bakayım ben. Bir dakika. Bakayım 13.39. Tamam. Öğlen olmuş. Öğle görevini okuyorum. Öğle görevleri. Zor mod devam. 30 dakika boyunca telefon yok challenge.
30 dakika mı? Biz PKX'de nasıl 30 dakika yapacağız?
Boş ver. Biz sanki şu telefona hiç girmeyeceğiz ve
Neyse.
ay bir dakika, telefonumun şarjı bitecek. Gerçek telefonumun şarjı bitecek. Heh, tamam güzel. 17'ymiş şarjı. Ay. Neyse şimdi şu telefon. Ay burada telefon yok değil mi? Telefonumuz olmadan maalesef ki bir şeyler yapmak zorundayız. Ne yapacağız?
Kanka dışarı çıkalım, ışınlanamıyoruz zaten.
Yok ya. Gel oturalım. ChatGPT bizi yönlendiriyor ve dışarı çıkmamız yasak. Yani evde durmak zorundayız galiba. ChatGPT deyince yapmak zorundayız. Otur kanka. Ne haber? Gel şu dışarı bakalım. Ben kitap okuyacağım kanka, sessiz ol. İnşallah sessiz olursun ama neyse. Oh my god, vay canına. İlk defa sessiz oldum. Çok sıkıldım. Ebe.
Yapalım.
Lan. Neredesin?
Sen neredesin?
Yukarı kattayım, ebelemece oynuyoruz.
Bölgede hile yapıyor. Aa, ya bir kere de ebe ya. ZGB hile yapacak.
Neredesin? <clears throat> Neredesin?
ZGB hile yapmaya geldi.
Neredesin?
Sen neredesin? Hileciyim. Ebe.
Hani? Ya. Ebe.
Kanka ebelemece de çok alakalı bir oyun yok belki de.
Ana kanka 30 dakikayı geçmiş. 31 dakika olmuş.
Bir şey olmaz.
Sen neredesin?
Kanka 10. Kanka biz
Tamam artık telefona bakabiliriz oley. Telefon, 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 telefon.
yarım saatimizi ebeleme oynayarak mı geçirdik gerçekten?
8. görev. 10 dakika koşu, ip atlama veya zıplama. Biz koşu ve zıplamayı yapacağız. Hadi kanka o 10 dakika koşacağız.
Evet, 10 dakika koşacağız. Niye dışarıda koşmuyoruz?
Arkadaşlar biz şimdi burayı keseceğiz. 10 dakika boyunca cidden koşacağız biz. Ben şimdi ekran kaydını durduracağım. O dakika koşacağız. Sonra zıplamaya gelince tekrar açacağım. Ay, galiba 10 dakika oldu, bakayım. Evet olmuş. Evet arkadaşlar şimdi şeyi açtım ve zıplayacağız. Hadi bismillah. 1, 2, 3, 4. Of, 10 dakika nasıl olacak?
Evet. Bir de tavşan gibiyiz.
Arkadaşlar biz şimdi 10 dakika boyunca şey olup geliyoruz. Ay zıplayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar 10 dakikadır zıplıyoruz şu anda. Öldük. Öldük yani. Ben duruyorum artık. 10 dakika geçti. Kanka ne yapıyorsun? Kanka sen nasıl yorulmadın? Neyse. Tamamdır. 9. dakika. Birbirinize 3 tane rastgele komut verin. 5 kere dön, şarkı söyle, kedi gibi yürü ve ben. Hadi sen bana ilk önce komut ver.
Vereyim mi? Eşek gibi andır.
Ya.
Gerçekten.
Tamam. İkinci komutunu ver.
E, L, L, E.
Hadi. Hadi.
Bana şöyle sarıl.
Ha, bende o emoji yok ama. Neyse.
Yere oturalım.
Yani niye oturuyoruz?
Yapma. Otur.
Tamam.
Otur.
Oturdum.
Otur.
Oturdum.
Oturdum.
Üçüncü komutunu ver bana. Son.
Arabaya bin.
Ne? Tamam.
Arabaya bin. Normal araba çıkar bin. Benim gibi. Bizim arabaların fark.
Kafana düşeceğim bir dakika. Olduğun yerde bir dursana kanka.
Duruyorum.
Hı.
Ayıp olmasın.
Neyse. Şimdi ben sana komut veriyorum. Yandın. Şarkı söyle. Ya şarkı söyle.
Peki kaçta? Ne söyleyeyim?
Şey söyle.
Hadi aynı anda söyleyelim. Aynı anda söyleyelim.
Hayır ben söylemiyorum.
Bilmiyorum.
Jump söyle.
Kanka boş ver, ben söylemeyeyim hiçbir şey.
Hadi. Koçarı söyle.
Ya. <laughs>
Koçarı söyle. Oyundan hatırlarsın bak.
Oh, mini koçeri, koçeri, koçeri. Oh mini koçeri.
<laughs> Tamam.
Sesimi değiştirdim.
Sayıyorum. Hadi bak acıdım. 10 kere etrafında dön.
Yeah.
10 kere etrafında dön.
Senin mi?
1, 2, 2,5, 3, 3,5, 3, 3, 4, 4, 5, 5 çeyrek, 5 yarım, 5, 5 yarım, 5, 5, 6, 7, 7, 7, 7, dön, dön artık.
Kanka beş yarımına ben senin.
Dön. 5, 6, 7, 8, 9, 9,5, 10. Tamam, yeter.
Şuraya gel. Buraya gel. Şurada şuranın şura.
Ya sıkıştım kanka. Kanka sıkıştım kanka.
Ana. Kanka. Dur bir alttan ittireyim seni dur.
Kanka düşün.
Dur bir dakika, ne yapacağım? Bir dakika. Araba çıkarayım ona. O, bin belki şey olur.
Kanka hiçbir şey çıkamıyorum.
He, dur bir dakika. Şu arkama bin.
Tamam deneyeceğim.
Heh, tamam. Çıkardım.
Heh.
Heh, tamam. Şuraya gel bakayım. Buraya gel. Ay düştüm bir dakika. Oraya bir çıksana be.
Neyse sen de yanında kaça bir söyleyeyim.
Oraya çık. Oraya bir çık.
Nereye?
Şu.
Buraya mı?
Oraya işte oradaki korkuluğa çık.
Korkuluk. Ha. Çıktım.
Tamam. Tamam. Şimdi atla.
Atladım.
Tamam. Son görevimdi bu. Allah acıdı benimki. Tamam. Şimdi Allah. Benim ikinci görevim oldu ama neyse.
Ne oldu?
Şimdi 10. görev. Dışarı çıkabiliyorsanız görmediğiniz birine, daha önce görmediğiniz birine günün güzel geçsin deyin diyor. Ama
Merhaba diyelim. Merhaba diyelim.
özel diyor kanka bu.
Özel dünyanı kapat.
Doğru. <laughs> Gel çıkalım arkadaşlar. Ay.
Merhaba diyelim. Bence günün güzel geçsin diyebiliyor muyuz?
Mutlu yıllar diyelim.
Tamam çok alakalı ya zaten.
Evet. Bak bir tane arkadaşımı davet edeyim ben çünkü birilerinin geleceğini sanmıyorum.
Ben de online'ım kim gelirse gelsin.
Nisa'yı ben mi davet edeceğim? Oh neni koçari koça koça koçari.
Ben
Oh neni koçari koça koça koçari. Oh neni. Ya kimse gelmiyor arkadaşlar.
niye çıkmıyorum? Ben online'ım bir de.
Arkadaşlarım bir davet etsene.
İki arkadaşım şu an oyunda.
Arkadaşlar böyle siz... Ay ne? Ay siz şimdi bana istek attınız an.
Kanka biri geldi.
Bu kim? Neyse. Hı, tamam. Bakayım.
Benim arkadaşım geldi.
Kim gelmiş? Senin arkadaşın gelmiş.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Video oyunu değil mi?
Evet, video oyunu da. Mutlu yıllar. Video. Video oyunu.
Ay.
E, Erol. O da mı video oyunu yapmış? E şimdi ne yapacağız kanka? Bu kızı nasıl göndereceğiz?
Oyunu. Özel dünyayı tekrar açacağız.
Evet, böyle yapacağız. Şu an bu dünya özel mi?
Yok değil galiba.
Neden kimsenin evi yok?
Şimdi bir dakika şöyle yapacağız. Özel dünya oluştur. Ben tekrar özel dünya oluşturdum.
Kanka gel yeniden olsun. Sen beni davet et. Tamam.
Dur bir dakika daha ediyorum sana. Vohneni koçare koçare kiçingaro. Vohneni koçare. Evet arkadaşlar.
Hayır.
Bence bu görevi tamamladık bence.
Bence de tamamladık yani.
Şimdi akşam görevleri. Akşam oldu mu? Oldu sayılır.
Tam oluyor gibi kanka boş ver.
Evet akşam oldu bence.
İyi şu an.
20 dakika ortak temizlik görevi.
Ben senin temizliğine. Şöyle buralarda temizlenecek bir yer var mı? Hani robot falan arıyorduk.
Dur bir dakika şuraları falan ben bir temizleme aletim var mı benim?
Oyun oynama şeyi olsaydı keşke ya.
Bir dakika şu
Oyun oynama görevi var mı?
bakıyorum. Yok. Galiba. Şimdi evet etrafı toplayalım.
Benim temizleme şeyim yok ki.
Bak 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 buradaki meyveleri toplayalım. Yani meyve toplayalım böyle yere düşen meyveleri toplayalım. Bu da temizlik sayılır. Arkadaşlar buradaki meyveleri siz bence pislik olarak sayın. Çünkü başka hiçbir şey bulamadık. Değil mi kanka?
Evet kanka neyi toplayacağız biz zaten daha?
Yerdeki meyveleri. Meyve. Evet arkadaşlar. <laughs> Kesinlikle kendim kesinlikle düşürmedim ağaçtaki şeyleri. Kesinlikle.
Kanka şey videomuz ne zaman bitecek?
17 dakika olmuş. Olsun neyse bir şey olmaz.
Bence 20 dakika olsun.
Şimdi son ama son şeyimiz. Söylüyorum.
Öyle.
Birbirinize dürüstlük soruları sorun. İlk sen sor. Benim aklıma gelmiyor.
Ne sorayım? Ne gibi örnek ver. Anne.
Az önce ekran kaydı kapandı. Bu yüzden tekrar açtım. Evet. En son dürüstlük sorularında kalmıştık. Sor bakalım.
Kanka bir sorusu değil de başka bir şey mi sorsak aklıma gelmiyor çünkü.
O zaman bana herhangi bir şey sor, dürüst olmak zorundayım.
Doğruluk mu cesaretlilik mi de doğruluğu seçmiş gibi düşün.
Tamam. Ödev mi, kitap okumak mı? Çok kolay bir şey sordum.
Ödev. Ödev.
Bence de.
Evet diyelim.
Baklava mı, sarma mı?
Ne?
Baklava mı, sarma mı?
Sarma.
Tamam. Bir şey daha sorayım.
Hı hı.
Köpek mi, kedi mi?
Aa, ikisi de.
Tamam. Bana sor. Sonra da videoyu bitiririz.
Evet. En sevdiğin renk.
Pembe.
En sevdiğin Sanrio karakteri.
Keropi.
En sevdiğin hayvan.
Kuş yağı. Veya kapibara.
Tamam. Bitti.
Bye.
O zaman kalkalım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.